Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba İşkolik izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Muğla, Fethiye'den özel bir noktadan ÖZGÜLSAN ÇATI OLUK sistemlerindeyiz. Yanımızda firmamızın ikinci kuşak sahibi beyefendi Bekir Özçeltik bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Bekir Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, hoş teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza ve firmamıza teşekkür ediyorum.
Ben de memnun oldum.
Şimdi ÖZGÜLSAN ÇATI OLUK sistemleri bölgede yapmış olduğunuz hizmetlerle farklılık yaratıyorsunuz.
Aynen.
Uzun yıllardır sektörün içerisindesiniz.
Bin, evet.
Babanızın yanında yetiştiniz değil mi? Evet. Ön, önce şöyle yapalım.
Bin
Ben ekranları başındaki değerli izleyicilerimize sizlere tanıtmak adına hemen sormak istiyorum. Bekir Özçeltik kimdir ve sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Bekir Özçeltik şu bin dokuz yüz seksen sekiz doğumluyum. Ee, aşağı yukarı yirmi yıldır babamın yanında bu meslekle uğraşıyoruz.
Evet.
Babam
Babamızın adı ne?
Yusuf Özçeltik.
Yusuf Özçeltik. Şimdi kendisi bu işin başlangıcındaki olan kişi ve kurucusu.
Evet.
Siz de yanında yetiştiniz.
Evet, yani çocukluk döneminden beri bu yaşa kadar sürekli oluk, çatı bu işlerle ilgilendik hep.
Evet.
Şimdi o biraz bırakma aşamasında biz başa geçtik.
Evet.
Aşağı yukarı on yıldır bu dükkanı ilerletmeye çalışıyoruz, bu iş yerini.
Siz başındasınız, devam ediyorsunuz ama sizin bir şubeniz daha var değil mi?
Evet, bu Burdur Gölhisar'da bir şubemiz daha var.
Nerede şubeniz? Burdur'da. Baba orada mı duruyor?
Aynen. Babam orada duruyor ama orası hani çok teferruatlı değil ama yine de heh, aynı şekilde.
Yani insanlara cevap verebilmek adına bir şube.
Mem
Anladığım kadarıyla değil mi?
evet.
Peki şimdi burada neler yapıyorsunuz siz?
Biz burada çatı olukları yapıyoruz. Ee, havalandırma sistemleri, davlumbaz, bu otellerin borularıdır bir nevi.
Evet. Yani sezon öncesi bir hazırlık aşamasında olan yerlere çatı, oluk sistemleri anlamında hizmetler var. Anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Peki kaç uzman kadro var yanınızda çalışan?
Kaç uzman kadro var? Üç tane uzman kadromuz var, bir tane çırağımız var.
Evet. Dört kişi sizle birlikte çalışıyorsunuz.
Bizi dört kişi.
Şimdi burada aracılarınız da var.
Evet.
Montajları siz yapıyorsunuz herhalde.
Şahsen kendim ilgileniyorum montaj aşamasında.
Bizzat bulunuyorsunuz başında. Peki işleyişten biraz şöyle bahsedelim. E, konuk size geliyor, bir talepte bulunuyor. Siz ne yapıyorsunuz? Önce yere gidip bir etüt mü yapıyorsunuz? Nasıl ilerliyor bu çalışma?
Yani ilk önce gidiyoruz, bir e, bakıyoruz ne yapılacak, ne olacak, nasıl olacak.
Yani projenin projenin olduğu yerde bir...
Bir ölçüm yapıyoruz. Evet, bir proje oluşturuyoruz. Bu havalandırma sistemi için bir proje oluşturup ona göre Yani sunum yapıyoruz.
Evet.
Ne yapılacak, nasıl olacak? Olursa daha sonra imalata geçip.
Yani gidecek malzemeleri çıkarıyorsunuz.
Evet.
Konukla beraber bir istişare yapıp e, anlaştığınız takdirde anladığım kadarıyla kısa sürede montajı bitirebiliyorsunuz. Ne kadar sürüyor bu çalışmalar?
Evet, evet. Yani çatı olursa, oluk olursa minimum yani bir günle üç gün arası imalatlı, montajlı bitmiş oluyor. Ama havalandırma sistemine girdiğimiz zaman tabii işin büyüklüğünden küçük, yani küçüklüğünden büyüklüğüne diyeyim daha iyi olacak.
Evet.
İki günde de bitebilir. Bir hafta da sürer, iki hafta da sürebilir.
Yani tabii önemli olan işin titiz bir şekilde yapılması değil mi?
Ama aynen, aynen.
Peki hizmet verirken neye önem verirsiniz? Şimdi iş güvenliği önemli.
Yani önce iş güvenliği, daha sonra işin hani malzeme kalitesi ve nasıl söyleyeyim?
Bu da önemli aslında, kaliteli işçilik, kaliteli malzeme, güler yüz, müşteri memnuniyeti, bunlar aslında olmazsa olmaz bir esnaflık için aslında.
Evet. Aynen.
Peki şimdi siz burada sadece bu işleri yapmıyorsunuz. Başka işler de yapıyorsunuz.
Sa- evet.
Neler var?
Ya kalan zamanlarımızda soba mangal satışları yapıyoruz. Eğer olursa özel siparişler yapıyoruz. Mangaldır, ne bileyim.
Evet, şu anda ekranlar başındaki izleyicilerimiz izliyorlar zaten kameraman arkadaşımızın çekimlerini.
Evet. Evet.
Özel bir çalışmanız var. Ee, insanların bahçesinde değil mi? Böyle villalarında veya otel köşelerini
Aynen. Ya dışarıda bulamayacaksa, eğer beğenmediği bir şey varsa, kendine özel bir ürün istiyorsa, araba olur, ne bileyim ev şeklinde olur. Biz bunları yapıp İstanbul, İzmir, Samsun gibi yerlere çok gönderiyoruz. Kaş'a gönderiyoruz restoranlara.
gönderdiniz. Evet. Yani siparişler geliyor anladığım kadarıyla.
Böyle aynen.
Onların hayal ettiği bir konuyu siz burada canlandırıyorsunuz.
Aynen nasıl bir şey isterse ona göre uygulamamızı gerçekleştirebiliyoruz.
Metale, evet. Matel, yani kısacası metale şekil veriyorsunuz aslında.
Evet.
E şimdi güzel de çalışmalarınız var. Ben burada gözlemlediğim kadarıyla. Peki geldiğiniz noktadan memnun musunuz? Şu anda hedeflerinizde neler var, planlarınızda?
Şu anda geldiğim nokta benim için belki daha ileride olabilirdim diye düşünüyorum ama şu anda hedeflerimde bir makine var, birkaç tane. Bunları alıp yani normalde bir metre bir metre boru yapmak zorunda kalıyoruz şu an. Biz bunu üç metre, beş metre, altı metre tek parça halinde çekmeyi hedefliyoruz. Bu Muğla ilinde olmayan bir makine.
Planlıyorsunuz yani anladım. Evet.
Biz bunu alıp hem Muğla çevresi hem Akdeniz bölgesi olarak bu makineyi faaliyete geçirip hem e, aynı meslekte olan arkadaşlarımıza ürün vermeyi planlıyoruz.
Evet.
Hem de daha hızlı bir üretim yapıp daha kaliteli bir işçilik sunmak istiyoruz.
Anladığım kadarıyla o makine üretim anlamında biraz daha hızlı.
Evet.
Çünkü siz dediğiniz gibi bir metre bir metre yaptığınız çalışmayı o tek parçada beş metre veya altı metre gibi bir, evet, ne kadar isterseniz hem sizin performansınıza da etkilemiş olacak, bu hızlanacak çalışmalar.
Al, ne kadar istersek artık ölçü bize ait. Hem işimizi serileştirecek, yani hem kaliteli bir ürün çık- çık- ortaya çıkacak, hem de yani bir günde teslim edeceğimiz işi, ya pardon iki üç günde teslim edeceğimiz işi belki bir günde teslimini yapabileceğiz.
Evet. Bir günde bitirmiş olacaksınız. Hem de
Hem müşterimiz memnun olacak hızlı olmasından dolayı.
evet, sonuçta zaman da önemli. Bu önemli bir konu.
Tabii.
Peki hizmetler sadece burada mı sınırlı yoksa nerelere kadar gidiyorsunuz bölgelerde?
Biz buradan Burdur'a kadar gidiyoruz.
E, Köyceğiz, Kaş, Kalkan o civarlara.
Evet.
Yani nereye kadar artık sınır yok bizde.
Yani talep gelirse diyorsunuz
Talep geldiği sürece yani sınırımız yok.
gidebiliriz. Problem yok diyorsunuz. Peki, gayet güzel. E, malzemeyi nereden alıyorsunuz? Şimdi saç kullanıyorsunuz. Sonuçta burada kaliteli saç önemli anladığım kadarıyla.
Evet. Evet, biz genelde malzemeyi İzmir'den getirtiyoruz. Hem biraz daha bize uygun oluyor.
Evet.
Hem de mali, işte maliyet açısından uygun.
Maliyet açısından da uygun oluyor. Peki garanti süreçlerimiz nedir yaptığınız işlerde?
Garanti süreçleri maksimum on yıl.
on yıl. Ama işte ya, yaptığınız işlerden olumsuzluklar olabilir aslında.
Maksimum on yıl garanti verebiliyoruz.
Hani bu her işte oluyor.
Ya
Destek hizmetleri var değil mi konuklara?
tabii ki de.
Yani konuklar sizi aradıklarında gidip bir an önce orada bir olumsuz bir durum oluştuysa ona müdahale edebiliyorsunuz yani, anladım.
Ya hani ya hani insanlık hali illa bir problem çıkabilir. İlla hani gözümüzden kaçan bir iş olabiliyor.
Evet.
Telefon geldiği zaman böyle bir sorun olduğunda hemen en kısa sürede ne yapmamız gerekiyorsa onu yapmaya çalışıyoruz.
Ona gidip müdahale ediyorsunuz. Gayet güzel. Müşteri memnuniyeti o yüzden bu önemli bir şey bence. Peki toparlayalım. Son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek ÖZGÜLSAN ÇATI OLUK sistemlerinin hizmetlerinden faydalanmış konuklarınıza, Fethiye halkına, size destek verenlere bir teşekkür mesajınızla birlikte son sözlerimiz neler olacak?
Öncelikle bizi tercih ettikleri için teşekkürlerimizi sunarız.
Evet.
Yani
Biz hizmetlerimizle buradayız diyelim.
ya biz her zaman Allah ömür verdiği sürece burada olacağız ve adımızı daha da yukarılara çıkarmak için uğraşacağız.
İnşallah. Peki ben size teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
İnşallah. Ben de teşekkür ederim.
Size bundan sonraki iş hayatınızda çalışanlarınız da eşiniz de burada size yardımcı oluyor.
Evet.
Başarılar diliyorum. Ee, inşallah hedeflediğiniz noktalarda tekrar sizinle buluşmak dileğiyle.
İnşallah.
Çok sağ olun. Evet, İşkolik izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Muğla Fethiye'den özel bir noktada izledik. ÖZGÜLSAN ÇATI OLUK sistemlerinden firma sahibimiz ikinci kuşak beyefendi Bekir Özçertik'ten aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına aktarıyoruz. Hoşçakalın.